e, ee, emeklilerin menfaati yoktur, bana karşı dava açılamaz şeklinde birçok bu kırıp iddialarda bulunmuştuk. Bakın daha önce de TÜİK'e dava açılmış, bizden önce de TÜİK'e dava açılmış. Mahkemeler hiçbiri TÜİK'e dava açılamaz diye incelenmek sizin dert etmiş bunlara. O, TÜİK biraz da bunun dağıttığındaydı. Mahkemede de sarlan diyor ya, içini inceleme diyor. Direkt zaten TÜİK'i gördün mü reddet davayı. Hatta dava şeyin savunma dilekçelerinde demişlerdi ki neyen mahkeme işin esasına girer TÜİK'e karşı davaları kabul etmeye başlarlarsa yüz binlerce dava gelir. Bilesiz siz bunun altında kalkabilirsiniz ne biz. Ya yani TÜİK bunu farkında aslında. Şimdi TÜİK davdı bakın dava reddedildiği halde 15 Temmuz'da Ankara 6 İdare Mahkemesi'ne bir dilekçe verdi. Dedi ki Ankara Avdi İdare Mahkemesi ne kadar davayı netlettiyse işin esasına girdi dedi. Davayı inceledi dedi. Davayı inceleyemez dedi. Ve davayı direkt bu şuradan etmesi gerekirdi. Şeklinde onlar da istinafa başvurdu. Bakın bunu söyleyen kurum kim? Anayasal bir kurum. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir kurumu diyor ki bağımsız yargıda bana karşı dava açıla, açılırsa da bunun direkt usulden reddedilsin. Bakın dünyada bunun örneği yok. örneği ölümpir. Bu daha önceden 12 Eylül askeri darbesinden sonra iki şeye dava açılamazdı biliyorsunuz. Bir HSK kararlarına bir de yaş kararlarına dava açılamazdı. Dava açılırsa usulden reddedilirdi. Şimdi bir de ona Q2'ye ekliyoruz biz. TÜİK'e da dava açılamaz. TÜİK diyor ki bunu diyor üst mahkemeden diyor sen o dava diyor al diyor işin esasına girmen yanlış da diyor davayı incelememen gerekirdi, bu davayı tutar kapat ben de rahatlayın Bunlar hem yani bu anne öyle ya havalatılmasın. Bu açıklaması resmi o peki e, siz tabii tecrübeli ve deneyimi bir avukat olarak tabi ama ilk defa belki de böyle bir e, gerekçeli kararla karşılaşıyorsunuz böyle bir TÜİK'in işte e, hamlesine çünkü gerekçeli çarşı bu bir gayet size hak veren bir gerekçeli karar ama sonuçta reddedilen bir karar yani tu tuhaf O yüzden şimdi öngörünüzü soracaktım hani bu istinaflarda siz istinaf, istinafa gittiniz ve TÜİK istinafa gitti ya yani bu ne olur hani bir tahmininiz varmış diyeceksiniz ama çok da tahmin edilmesi öngörülmesi zor bir durum aslında bu çok ilginç gidiyor çünkü her şey. Şeblam Yargı bağımsız olursa gerçekten bu davanın reddi söz konusu değil. Yani hani çok belli biliyorsun talep hani haksız bir talepti. Kendi enflasyonu hesaplaması yapılması bakın orada ito bin sendikaların yapmış o enflasyonla Türkiye TÜİK'in enflasyon tutmuyor. Hatta bu bizim davadan sonra yani halk arasında da iki şey oluştu. Bir Türkiye enflasyonu bir gerçek enflasyon diye bahsediyorlar biliyorsunuz. Yani, ben yani, kimse Türkiye enflasyonunun gerçek enflasyon olduğunu inanmıyor böyle olunca bu dava ne dedi bakın bir de TÜİK ne yaptı mahkemeden veri gizledi bir hukuk devletinde mahkemeden veri gizlemek mümkün değil böyle bir şey yapamazsınız yani Genel kurmaya da mahkeme verir, tüm şey mahkemeyi verir tüm evlakları. Cumhurbaşkanına da yazsa ancak devlet sırrıysa onu hakim bizzat inceler. Bakar bakın yine saklayamıyorsunuz. Hani devlet sırrını ben sevmiyorum vermiyorum diyemiyorsunuz. Hakim onu bir zat inceler. Evet bu devlet sırrıdır der kapatır. Onunla ilgili kimseyi göstermez. Hmm. Ama Tüyük dedi ki veriler gizli. Veriler gizliyse 2022'ye kadar madde sepetindeki madde fiyatlar niye açıklıyordu? Bakın bir de ilk defa sizi kanaldan söylüyorum çok ciddi diyorum. Şimdi küfe için diyor ki madde sepetindeki madde fiyatları işte yanlış anlaşılıyor açıklamıyorum gizli de. Üfe'nin içindeki madde sepetini açıklıyor. O zaman orayı niye açıklıyorsun? Bu Üretici fiyat endeksindekilerini açıklıyor. Hiç kıralı ikini açıklanmıyor. O da elendi. O ağaçların ilgilendiğini için ya. mi Evet. Bu etki etmediği demek diye çalışalım. Ama buradan tekrar söylüyorum Şemdem Hanım. Biz hani öyle tazminat davası laf falan seyfetti mi e yeni adım atacak değil. Bizim de e, sonuna kadar yasal yollar kullanacağımız yollar var. Haftaya e, daha ayrıntılı ortaya çıkar. Ee, hani böyle tazminat davası suç duyurusu bulunacak şeklindeki de ne Seyfettin Peki de adım atar, ne bizler emeklerin her zaman sesi olacağız sizler aracılığınızda herkes bunun bir zaman yapacak az önce dediniz ya biraz umutsuzluğa düştü daha ilk kez bu dava esasa girirdi ve tüm emeklilerin dilinde ve öyle olacak ki bu emeklilerin sorunu çözülmezse emekli sandıkta falan bir şekilde bu sorun çözecek Gerçi Zaten emeklilerin oyunu almadan kimse iktidar olamaz bu saatten sonra oraya. Doğru. doğru, çok doğru. Zaten bir e, sandık, bütün emeklilerin tepkisi evet böyle sandık bekliyorlar, erken seçim olsun bir an önce istiyorlar. E, çok büyük bir tepki var emeklilerde ama her geçen gün de aslında emekliler aleyhine bir karar çıkabiliyor. O yüzden hani bu davaları yürekten destekliyoruz. şu şu arkadaşlarımıza sesleniyorum bu da aslında. veya ya işte niye uğraşıyorsunuz ki? Zaten dava reddedilir. Zaten işte bu dava e, emeklinin lehine çıkmaz. İşte çime, çime şikayet ediyorsunuz gibi. E, öyle demeyin. Avukat Ali Erdem Gündoğan'ın söylediği çok önemli. İlk defa bu dava en azından bir mahkemede görülmesini, incelenmesi kararı verildi. Bu bir adımdır. Çok önemli bir adımdır. Emekliler ne kadar çok ses çıkarırlarsa ne kadar çok destek olurlarsa ve böyle girişimde bulunan mücadele eden emeklilere o ses mutlaka yerine ulaşır arkadaşlar bu çok önemli o yüzden kimse susmasın destek versin gerçekten de Sayın Seyfettin size ve avukata Ali Erdem Gündoğan'a bunlar son derece önemli bakın geçtiğimiz günlerde emeklilerin tüketici kredisi borçlarına artık emekli maaşlarına e, haciz konma, e, bloke konma kararı çıktı. Bu çok önemli bir karar değil miydi Ali Bey? E, bir sonraki adım tüm borçlara belki de bloke ve haciz koymak, boşluğa karşılığında. Her geçen gün emekli bir şeyini kaybediyor. Yani, <laughs> bakın bir de e, bu şeyin geçmeden önce az önce söyledi gibi Türkiye'de kez mahkeme hakim huzuruna biz çıkardı. Bak bunu da çok önemli değil mi? Demekkenin gücü. Tüyük ilk kez hakim karşısına geçip savunma yapmak zorunda kaldı. Daha önce de bir hakim karşısına genç Ama sadece de Aa, söylediğiniz şey gerçekten benim ee, kanuna, arayasaya ait olduğu tartışmamıza bile gerek yok. Bakın sosyal güvenlik kanunu var. 93. maddesi açsın herkes okusun. Hukukçu olmaya da gerek yok. Diyor ki sosyal güvenlik kurumunun ödemiş olduğu maaş diğerleri 17 bayrakları falan diyor. E, vergi borcu SSK'nın bir prim alacak dışında dışında edilemez. Bir de nafaka. Ne oldu? Daha sonra oraya ekleme yaptılar. Dediler ki İzlam müdürlükleri bunlarla ilgili hacizleri doğrudan red eder. Sadece kişinin muvaffakatı varsa o zaman kesinti yapılabilir. İcra yuflas kanununun 83. maddesinde de şöyle bir şey var. Emeklerin maaşından kesinti yapamazsınız. Daha önceden verilen ama muvaffakatlar da geçerli değildir. Bu da ne demek istiyor biliyor musunuz? Kişi daha önceden belki izin vermiştir benim emekli maaşımdan falan kes şu bu. Çünkü o zaman mecburdur. Kanun diyor ki hayır gün o zaman mecbur kalmış olabilir. Onun gerçek iradesi takip başladıktan sonra ortaya çıkar. Takip başlandıktan sonra gelir muvaffakat ederse olur. O zaman maaş, emekli maaşı da kesinlikle yapabilirsiniz. Ama şimdi bankalarda ne hukuk var, ne ee, hukukçu yani herhangi bir şey bankayla iki sözleşme imzalayan emekliler kimdir? Tüketicidir. Tüketici ile bankanın bir eşit konumda mı? Hayır, kesinlikle değil. Banka sermayesi olan çok güçlü bir grup, kendine göre ee, şeyleri olan nedir? bölüm dedi olan tüketiciyle karşılaştıramazsınız demektiler. Ve tüketici önüne koruyor diyor ki parayı çek için sana 30 bin lira kredi maaşıyla bloke koyacak. Tüketicinin pazarlık etme şansı var mı? Yok. Ya yapla koyduk ya acaba ne? Evet. Tüketicinin maaşından kesiyor. Bunu bir yardım devletlemesi var mı? Hayır. Otomatik kesiyor. Ve şöyle oluyor. Mesela tüketici ayet onun da maaş alıyor. Kredi ödemesi 25'inde Aylıklar kaç 7000 bin lira. Aynı onun da 7 bin liraya milakoy koyuyor. Hesapta 7 bin lira var ama siz çekemiyorsun. Onundan 25 lira hesapta onu tutuyor. 25'inde çekiyor. Şimdi aslında orada yazan e, ee, Yargıtay'da da çok iyi hakimler var. Bunu öngörenler. Bizimler aynı fikri. ben onların kararını okumadan önce birçok kamuoyuna açıklama yaptım. Gerçekten aynı düşünüyormuşuz. Mesela bir tane hakim diyor ki tüketiciyim tefecilerin eline verdiniz. Çok doğru söylüyor. Şunu söylüyor. Diyor ki şimdi yargıda karanda ne diyor? Sözleşme serbestisi var. Sözleşmede ahde ve vefa ilkesi gereği. Madem Mehmet bunu imzaladıysa sözleşmeye uyacak. Sözleşme sermestisi eşitler arasında olur. Bir tarafında tüketici bir tarafında banka olan sözleşmede sözleşme serbestsi olmaz. İki tane hacil olursa olur. Sorun yok. Dolayısıyla burada sözleşme sermestisi yok. O arkadaş e, şer kararda yani muhalefet kararında muhalefet koymuş hakim. Şu örneği vermiş. Ki, emeklerin biri bankadan kredi çekemedi. Gitti bir tefeciye. Tefe, tefeciden 50 bin lira kredi aldı. Ve tefeciyle bir sözleşme yaptı. İkrazat diyoruz biz buna. Borç, kars, e, kars sözleşmesi. Ödünç verme sözleşmesi. bir sözleşmeyi yaptı. 50 bin TL aldı aylık şunu şu kadar ödeyeceğim şu faizle, ödemezsem A işte A bankasındaki emekli maaşıma her ay bloke koyup kendi hesabını aktarak, aktarmasına muvaffakat ediyor. Ankara'nın yanıdığı sözleşmeyle aynı değil mi? Ve bu nereye gülüyor? Yani. Bankada bunu yapmak zorunda o zaman. Yani tüketiciyi emekli kefecinin çiğine koydunuz. Ve ev sahipleri buna aynen yani iyicik İşte buna yani genç sahibi yaptığı zaman madde yazdırdı dedi ki nerede çalışıyorsun kamu kurumunda ya da şurada ve maaş alıyorsun. Şu hesapta her şu kadar para blok edilecek daha sonra benim hesabımı aktarılacak. Ya bunun arkası gelmez ki kanun. Vayfı korumak için özel koruma koymuş ve demiş ki bu işlemler yaptıktan sonra eğer özgür iradesiyle öderse biz yoksa emekli kredi alsın ödemesi demiyoruz. Zaten emekli 3 kuruş alıyor ve o yüzden ben en ayda de zar sonunda önden adamın boğazını sıkmayıp Hemen e, lirasını Ay, oldum. Tabii ki aldığım parayı ödeyecek. Burada bir itirazımız yok.